Rüyada keçi görmek. Rüyada keçi görmek, kişinin gerçekleşecek olan dileklerine delalet eder. Rüyada görülen keçi çok iyi ama keçi gibi huysuz ve inatçı bir dosta da delalet eder. Keçi aynı zamanda hava durumu hakkında fikir verir ve rüyada keçi görüldüğü zaman havanın güllük gülistanlık olacağını da işaret eder. Rüyada dişi keçi görmek evlada, mülkiyete, bağa, bahçeye, erkek keçi görmek de yine evlada işaret ederken aynı zamanda kazanca, rızka ve bolluğa, temkinli davranmaya, şerefli ve gururlu olmaya delalet eder. Rüyada bir şekilde keçinin gazabına uğrayan kişinin rüyası, dost ve arkadaş sandığı kişilere tekrar bakması ve onları nazarında tekrar değerlendirmesi gerektiğini işaret eder. Rüyada oğlak görmek, erkek evlat sahibi olmaya işaret eder veya ailenizde, yakın ailenizde bir erkek evlat dünyaya gelecektir. Rüyada oğlak eti yemekse ya da oğlak kesmek iyi değildir. Aile içinden, akrabalardan ya da yakın çevreden bir erkeğin vefat edeceğine işaret eder. Bazen de rüyada oğlak görmek aynı zamanda çevrenizde burcu oğlak olan birini işaret eder. Onunla ilgili bir rüyadır ve bu rüyanın diğer detaylarına göre yorum yapılır. Rüyada oğlak sürüsü görmek, ardı arkası kesilmeyen sorunlar, sıkıntılar ve zorluklar sonunda feraha, esenliğe kavuşacak anlamına gelir. Rüyada keçi sütü içmek, rüyayı gören kişinin sabrı ve azmi sonucunda istediği şeye ulaşacağına delalet eder. Rüyada keçi boynuzu görmek, bu rüya sahibinin tabiri yerindeyse zoru seven bir kişiliği olduğunu gösterir. Bu rüyayı gören kişi ateşe yakın olmayı seçen, zoru başarmak için kanının son damlasına kadar savaşan, cesur ve hırslı, sonunda da istediğini elde etmeyi başaran kişidir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.